Fethiye'mizin tüm güzelliklerini, tüm değerlerini en iyi şekilde tanıtmak için dünyanın 3. en büyük turizm ve seyahat fuarında yerini alan Fethiye, oda başkanları, sivil toplum kuruluşları, muhtarlar ve vatandaşlarla Fethiye için birlik ve beraberlik içerisinde tek yürek oldular. Emitt Turizm ve Seyahat Fuarı'nda FRT mikrofonuna konuşan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca şunları söyledi.
Bak görüyorsunuz sabahtan ulusal basının hepsi burada ama bölgemizin kanalına buradan demeç verebilmek, buradan Fethiye'de yaşayan bütün yurttaşlarımıza selam gönderebilmek ayrı bir mutluluk. Gerçekten sizlerle birlikte Fethiye'de yaşayan 170 bin vatandaşımıza sizler aracı oluyorsunuz.
Canlı yayındayız başkanım.
Evet, İstanbul'dan Fethiye'deki bütün yurttaşlarımıza sizlerin aracınızla öncelikle selam göndermek istiyorum. Biz Fethiye'yi tanıtabilmek adına sadece Fethiye Belediye Başkanlığı olarak değil, görüyorsunuz burada turizmin farklı kollarında görev yapan bütün oda başkanlarımız, aynen bütün STK'lar, Ticaret Odası Başkanımız, Fethiye Otelciler Birliği Başkanımız, aynen yani burada Esnaf Odası Başkanımız, muhtarlarımız, herkes burada.
Ticaret Odası, dernekler diye yapmış durumdayız.
Fethiye'yi tanıtabilmek adına siyaset ötesi bir iş yapıyoruz burada. Yıllardır da 3 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. O insanlarla birlikte hep böyle birlik ve beraberlik içerisinde bu bölgede sadece Emitt Fuarı'nda değil, İzmir'de de beraber oluyoruz. Önümüzdeki günlerde de Kiev'de yerimizi alacağız ki Fethiye'yi tanıtabilmek adına her şeyi yapacağız.
Biraz oturduğun yerden müşteri bekleme devri geçti başkanım. Müşterinin ayağına gitmek, anlatmak gerek.
Aynen kesinlikle siyaset yapma dönemi de değil.
Siyaset
Siyaset yapacak olanlar mutlaka seçimlerde çıkacaklardır arenaya. Orada siyasetini yapsınlar. Bizler burada hiç siyasi ayrım gözetmeden, bak görüyorsunuz burada standlarımızı açtık.
ihtiyaçı var, herkes
Herkes burada. Ondan dolayı biz Fethiye'miz için el birliği yapmak zorundayız. Biz gerçekten 3 yıl içerisinde Fethiye'de birlikteliği sağladık. El ele kol kola Fethiye'mizi hak ettiği yere getirebilmek adına da mücadele veriyoruz. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. İşte göstergesi burada. Burada
çalışıyor, 3 aydan beri çalışılıyor.
aynen.
Emek harcanıyor. Herkesin emeği var burada.
Aynen. Sizler de biliyorsunuz. Bizler zaten 2 yıl önce yapmış olduğumuz buradaki tanıtımda almış olduğumuz standartta bu çalışmalarla en iyi destinasyon ödülünü almıştık. Yine iddialıyız bu yıl. İnşallah yine biz alırız ki Fethiye'mize ödülü götürürüz diye düşünüyorum. Ben tekrardan sizlerin aracılığınızla burada bizlere desteğini esirgemeyen Fethiye'den ve ülkemizin çeşitli noktalarından gelip de bizleri ziyaret edip destek veren bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz başkanım. Konuğumuz oldunuz, misafir oldunuz bizlere. Biz size, siz bize misafir oldunuz. İnşallah biz 12'sine kadar buradayız. Her gün canlı yayınlarımız olacak. Yine yarınki kokteylinizden de bahsetmek isterseniz yarın kokteylimiz var.
Yarın 14.30 itibariyle burada bir kokteyl vereceğiz ve burada yer yerinden <laughs> oynayacak diyebilirim. Burada nefes alacak yer kalmayacak. Göreceksiniz çünkü birçok dostumuzu, misafirlerimizi ve yöneticileri ve siyasileri davet ettik. Herkesi yarın 14.30 itibariyle burada göreceğiz diye umuyorum. Biz akabinde de akşamında yine bölgemizde görev yapan, turizm adına faaliyet gösteren bütün dostlarımıza akşam beraber yemekte onlara bir yemek ikram edeceğiz. Onlarla bir araya gelerekten bu arada yapılan faaliyetleri hep birlikte değerlendirme fırsatı bulacağız. Ben tekrardan sizlere ve katılımcıların hepsine çok teşekkür ederim.
Karaca, devam eden altyapı çalışmaları hakkında da bilgiler verdi.
Bütün planlamamızı yaptık. Ovacık Hisarönü şu %85-90'ı şu an itibariyle bitmiş durumda. 2 ay sonra tamamen bitiyor. İnönü Bulvarı'ndaki çalışmalarımız da Mayıs 30 itibariyle planladık. Bütün altyapı çalışmaları zaten bir ay içerisinde bitecek. Üzerinde de biz kaldırım ve BSK sıcak asfalt çalışmalarında kalan bir ay içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. Ama biraz tolere edersek Mayıs 30 itibariyle tamamen Fethiye'deki bütün altyapı çalışmalarını bitireceğiz.
Kış sert geçmesine rağmen hiç aksamadan devam ediyor çalışmalar. O çok önemli.
Tabii ki siz de görüyorsunuz yağmurda, karda durmadan, çünkü ben kendim de başlarındayım.
Evet. Hiç durmuyor.
Çünkü bunu sezona yetiştirmek zorundayız. Geçen sezonda pandemi olduğu için yurt dışından turist gelmediği için yazı da değerlendirmiştik ama bu yaz altyapıya giremeyiz. Çünkü bu yaz yurt dışından ciddi turist bekliyoruz. 600 bin gelen turist sayısının 1 milyon 700 bine çıkacağı şu an itibariyle yetkili kişilerden aldığımız veriler doğrultusunda bunu tahmin ediyoruz. Ve gerçekten bir rekor kıracağız bu yaz. Ondan dolayı yaz önü bütün altyapıları bitireceğiz. Fethiye'mizin ve gelen misafirlerin hizmetine sunacağız.